Bir varmış da bir
Bir varmış, bir yokmuş. Kimi kanaatkarmış, az ile mutlu, kimi tamahkarmış, çok ile dertli. Kimisi gün bulur gün yermiş, kimisi mal ile mülk ile saltanat dermiş. İşte böyle zamanlardan birinde fakir bir adam varmış. Bu adam balık tutarak geçindirirmiş ailesini. Fakir adam günlerden bir gün evinin rızkını çıkarmak için sabah erkenden yola koyulmuş. Varmış gitmiş bir ırmağın kenarına, oltasını çıkarmış, ya Bismillah deyip atmış oltasını ırmağa. Adam oltasını sallayıp nasibini bekleye dursun, bu ülkenin bir de padişahı varmış. Halkının halini vezirlerine ne zaman sorsa, iyidirler sultanım cevabını alırmış. Bir gün sarayında sıkılmış ve halkının ahvalini kendi gözleriyle görmek istemiş. Kimseye haber vermeden tebdili kıyafet eyleyip çıkmış saraydan. Üstünü başını değiştiren padişah çarşıyı pazarı gezmiş ama hiç kimse onu tanımamış. Geze geze varmış bir ırmağın kenarına. Irmağın kenarında bizim fakir balıkçının balık tuttuğunu görmüş. Bu temiz yüzlü ama üstü başı yama içindeki adama doğru yaklaşmış. Selam verip yanına oturmuş. "Nasılsın bey baba? Ahvalin nicedir?" diye sormuş. İhtiyar balıkçı, "Ne olsun be oğlum, attık oltamızı, rızkımızı bekliyoruz" demiş. Padişah adamın haline acımış. "Geçimini balık tutarak mı sağlıyorsun?" Balıkçı sitemkar bir sesle, "Evet evladım, birkaç balık tutarsak evdekilerle karnımızı doyuracağız. Devrin padişahının o koca saltanatında bizim halimizi görmüşlüğü mü var?" demiş. Padişah, ihtiyar balıkçının sözlerine çok içerlemiş. Halkının durumunu bunca zaman göremediği için de kendine kızmış. Padişah ihtiyar balıkçının yanına iyice yaklaşıp oturmuş. "Hadi bakalım bey amca. Oltanı bir daha sal ırmağa. Nasibine ne gelirse onun ağırlığınca sana altın vereceğim" demiş. Balıkçı karşısındaki eski elbiseli ama yüzü gözü tertemiz adamı ince ince süzmüş. "Benimle eğlenme oğul. Var git işine" demiş. Padişah ısrar etmiş. "Haydi, kırma beni." İhtiyar balıkçı bu temiz yüzlü adamın ısrarı üzerine oltasını çekip var gücüyle bir daha salmış ırmağa.
İhtiyar balıkçıyla padişah bir süre sohbet ettikten sonra olta hareketlenmiş. İhtiyar, "İşte geldi nasibimiz" demiş. Asılmış oltaya, çekmiş, çekmiş, çekmiş. Padişah merakla ihtiyarın nasibi olan balığı gözlemiş. Fakat oltanın ucundan gele gele ortası delik küçük bir kemik parçası gelmiş. Padişah bu duruma hem şaşırmış hem üzülmüş. "Nasibinde bu varmış bey amca. Hadi gel benimle" diyerek ihtiyarı arkasına takmış, düşmüş sarayın yoluna. Az gitmişler, uz gitmişler, sonunda saray görünmüş. İhtiyar balıkçı saraya doğru ilerlediklerinde iyice korkmuş. Titreyen bir sesle, "Ey oğlum, sen sanırım saray ahalisindensin. Ben az evvel padişahla ilgili hadsiz hadsiz konuştum. Beni affet, bırak yoluma gideyim" demiş. Padişah, "Telaş etme bey amca, sen haklısın. Ben halkımın durumunu göremedim. Saraydakilerin sözlerine itibar ederek onları da bolluk ve refah içinde yaşıyor sandım. Sen bana çok güzel bir ders verdin. Padişah benim. Korkma" demiş. İhtiyar şaşırmış ve sessizce padişahı takip etmeye devam etmiş. Padişah önde, ihtiyar arkada varmışlar sarayın hazinesine. Padişah hazinedara emretmiş. "Hadi bakalım al şu kemiği, terazinin bir kefesine koy. Diğer kefeye de birer birer altınları say. Altınlar kemikten ağır gelinceye kadar da durma." Hazinedar söylenenleri yapmış. Bir kefeye kemiği koymuş, diğer kefeye altınları saymaya başlamış. Bir altın, iki altın, üç altın, 10 altın derken tam 50 altın saymış ama kemiğin olduğu kefe yerinden kımıldamamış. Hazinedar kefede bir arıza var mı diye sağına soluna bakmış, sakalını sıvazlamış, işin içinden çıkamamış. Devam etmiş altınları saymaya, 100 altın, 200 altın, 300 altın derken durup olanları şaşkınlıkla izleyen padişaha dönmüş. "Efendim, bu işte bir iş var. Kefede bir arıza yok ama altınlar bu kemiği kaldırmıyor. Müsaade edin, sarayın alimlerini çağıralım, onlar bir baksınlar" demiş. Padişah müsaade edince sarayın alimleri gelmiş. Hepsi kemiğe bakmış, incelemiş ama bir anlam verememişler. Yalnızca bir alim olanların sırrına vakıf olmuş. "Hünkârım, iyi ki bizi çağırtmışsınız. Yoksa bu kemiğin karşısına hazinedeki altınların tamamını da koysanız, bu kemiği kaldırmaya muktedir olamazdınız. Bu bir insanın gözünün kemiğidir. Onu da ancak toprak doyurur.
Avucuna aldığı bir avuç toprağı kemiğin üzerine bırakmış. Nitekim bir avuç toprak alıp terazinin kefesine koyunca kemiğin olduğu kefe yukarı kalkıvermiş. Padişah ve ihtiyar balıkçı olanları hikmet nazarıyla izlemişler. Padişah ihtiyar balıkçıya 300 altını verip göndermiş. Sonra da zenginliğini, hazinesini halkının refahı için harcamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri padişaha, biri ihtiyar balıkçıya, diğeri de kanaat getirip zenginliğini paylaşanlara.
Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.